Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, benim kanalım videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir tane video haberim var. Yarın <clears throat> saat tam 9'da bir gün boyunca her şey pembe videosu çekeceğim. Kahvaltı hariç tabii ki de. Evet arkadaşlar, Instagram hesabımı da söyleyeceğim. İlk önce yazmam lazım. En güzel telefon arka planları. Bu. Arkadaşlar bu arada bunlar alt tire olacak. Yan tire oldu bunlar. Yani şey böyle oldu. Ama en güzel alt tire telefon en güzel telefon arka plan. Plan aslında planlar değil, plan.
Hayırdır? Sabah sabah nereden geliyorsun böyle?
En güzel alt tire telefon alt tire arka alt tire plan. Evet arkadaşlar, benim Instagram hesabım o. Evet arkadaşlar, bir video şeyinde bulundum. Bir de Instagram hesabımı verdim. Instagram hesabımda telefon arka plan resimleri paylaşıyorum. O kadar çok güzeller ki. Evet arkadaşlar, işte videom burada bitmiştir. Yarın saat 9'da olacak olan videomu izlemeyi sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.